Eşinizden dolayı.
Evet.
Eyvallah. Yapılan %25'lik zamı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ne diyeyim? Şimdilik bir şey diyemiyorum.
Niye demiyorsunuz? Alır götürürler diye mi korkuyorsunuz?
Hiç belli olmaz.
O kadar da değil canım.
Hiç belli olmaz.
Allah. Yapılan %25'lik zamı nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Ben yorum yapmayayım hemşerim.
Niye baba?
Yapmıyorum canım, zorla.
Yapma abi, zorluyor. Evet hocam merhaba. Hayırlı işler, nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Nasıl gidiyor?
Vallahi işte çalışıyoruz, esnaflık zor.
Aynen öyle hocam. Allah yardımcınız olsun.
Esnaflık zor. İyice de zorlaştı artık. Yani KDV'leri yükselttiler, onlar bunlar.
Aynen öyle. Emekli maaşlarına yapılan %25'lik zamı nasıl değerlendiriyorsun abi?
Vallahi emekli değilim, onun için hiçbir şey diyemiyorum şu an. Yani emeklilerden ne konuşayım?
Emekliler adına konuş.
Tabii ki az yani. Şimdi en düşük memur maaşını 22 bin lira yapıp da emekli 10 lirada kalırsa yani
Eyvallah. Temel ihtiyaç maddelerine %8 KDV %20 yaptılar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
%8'i %10 yaptılar ya.
%10 yaptılar ama şeylerde %20 yaptılar.
Ha.
18'i %20 yaptılar.
18'leri %20 yaptılar.
Tamam, o belli. Bir de şeydekileri, bu tuvalet kağıdı falan, onlardaki KDV'yi kaç yaptı?
Evet.
O da %20 oldu galiba.
Onu hiç bilmiyorum gerçi de ama yani işte ama tabii şimdi şey oluyor yani.
Ne oluyor?
Sıkıntı yaratıyor.
Değil mi?
Tabii.
Her şey gene katlanacak fiyatlar.
Nasıl sıkıntı yaratıyor? Mesela şimdi ben en çok şeyleri düşünüyorum şu an. Mesela restoran ve lokantaları düşünüyorum.
Eyvallah.
Çünkü niçin onların her ürünü alışları %1 ama fiş kesişleri %10. Aradaki %9 fark hep devamlı devlete KDV ödeyecekler yani.
Eyvallah.
Yani onlar küçük esnafla uğraşıyorlar.
Zamı nasıl değerlendiriyorsun?
Az bile abi. Az bile %50 olması lazım.
Kaç yaptı? %25 mi?
%50 olması lazım. Emekliye zam mı soruyorsunuz?
Evet babacığım. Hayat pahalılığını sormadım sana yani.
Abi, ha ben hayat pahalılığı diyorsunuz.
Evet.
Abi emekliye %25 zam mı olur ya? Niye 8 bin lirayı vermedi Sayın Cumhurbaşkanımız?
Evet.
Çok kötü durumda emekli.
Aynen. Memur emeklisi misiniz?
KDV oranları, memur emeklisiyim. Silahlı kuvvetlerden emekliyim.
Eyvallah.
28 yıl çalışıyorum. Ben aldığım para sitede çalışan işçinin parasından daha az aylık.
Ne kadar zaman önce emekli olmuştunuz komutanım?
20 yıl önce.
20 yıl önce aldığınız maaşla şimdiki asgari ücretle kıyasladığınız zaman aradaki farkı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu andaki asgari ücretle 4 tane çeyrek alamıyorsunuz. 20 yıl önce emekli olduğumda 11 tane çeyrek alıyordum.
Buyur buradan yak. Allah Allah. Peki yani ülkenin bu siyasi ve ekonomik durumunun gidişatı sizce nasıl olacak?
İnşallah iyiye gider diyoruz.
Nasıl yani?
<laughs> İyiye gidecek herhalde.
Gidecek mi abi? Gider mi yani?
Gidecek öyle. Nasıl gidecek?
Doğru söylüyorsun. Yani şimdi başımızda bir ekonomist olan Cumhurbaşkanımız varsa başka umut etmekten başka çaremiz var mı yani?
Ha, tabii. Sayın tabii. Tabii. Sayın Mehmet Şimşek ve Sayın Hazine Bakanımız şeyi düzeltecek. Maliye Bakanımız ve Hazineden sorumlu Merkez Bankası Başkanı düzeltecekler.
Eyvallah. Aynen.
İnanıyorum.
Bizi düzeltti zaten.
Şimdi şimşek çaktı baba.
Aynen.
Ha bizi düzeltti zaten. KDV yükselterek bizi düzeltti.
Eyvallah. Aynen.
<laughs> Aynen.
Şimşek çaktı.
Şimşek çaktı.
Eyvallah baba.
<laughs> Nebati bit.
Teşekkür.
Nasılsınız? Memnun musunuz hayatınızdan?
A101 gibi harca harca bitmiyor.
<laughs>
Bunlar küçük esnafla uğraşıyorlar gibi bir şey gibi geliyor bana yani.
Aynen, aynen.